Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmet. Yeni videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Valorant'ta nasıl FPS arttırabilirsiniz? Gördüğünüz gibi hem ama oyun çöpleşiyor ama grafik kalitesi artıyor arkadaşlar. Siz kendinize göre FPS'iniz düzgün bir noktaya çıktığında bunu 30.000 değil de 40.000, hatta isterseniz diğer mesela karakter çizgilerini -3 alırsınız. Daha seri nasıl bir oyun zevki size sunabilirim? Onunla alakalı bir CFG buldum. Şimdi hemen videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle konsol açıyorsunuz. Shift artı 5 tuşuna basıyorsunuz ve up data yazıyorsunuz ve tekrar Shift artı 5 tuşuna basıyorsunuz. Up data yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan up data'ya giriyorsunuz. Buradan local'e giriyorsunuz. Buradan Valorant dosyasını bulup tıklıyorsunuz. Save it, config. Burada arkadaşlar sizin girdiğiniz hesaplar gözüküyor. Windows, Desktop ve Crash dışındakiler sizin girdiğiniz hesaplar. Ben oyun boyunca 3 tane hesap girmişim yani oyun yüklü olduğunca. Burada arkadaşlar hangi hesap olduğu belli olmaz. Ama arkadaşlar nasıl ayırt edebilirsiniz? Ben mesela arkadaşlar 1'e bunu koyuyorum. 2'ye bunu koyacağım. 3'e de bunu koyacağım. 3'e de bunu koyacağım. Öyle düşün arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere mesela arkadaşlar atmak için benim size verdiğim dosyayı kopyalıyorsunuz. Bunu siliyorsunuz sizin dosyanızı ya da bir yere aktarıyorsunuz dediğim gibi güvenceye almak için hop onu atıyorsunuz. Game Reset Settings'de saklayabilirsiniz ya da silebilirsiniz. Diğer benim size vereceğim yükleyeceğiniz dosyayı bu klasörün içine atıyorsunuz. Gibi arkadaşlar şu an FPS'im ortada. Dur böyle de bir adam vurmaya çalışayım. Yani 1000 yapmanızı istemem. 1000 yapmayın zaten, bu kadar düşürmeyin pikselini filan. Ama size emin olun arkadaşlar FPS'i çok fazla yararı olacak. Yani size o kadar diyeyim. Siz kafanıza göre arkadaşlar düşürebilirsiniz, edebilirsiniz. Umarım ki videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Aşağıdaki Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın. Onun yanı dışında arkadaşlar CFG linkini açıklamada vereceğim. Size vereceğim CFG hem grafik kalitesini az düşürecek hem de FPS'ini olabildiğince arttıracak. Yani göz odağını bozmadığı şekilde arkadaşlar. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Benden bu kadar. Şimdilik hoşçakalın ve bay bay.